Mareşal rütbesinin verilişinin yıl dönümünü ve 19 Eylül Gaziler Günü'nü idrak etmenin engin duygusu içerisindeyiz. Aziz milletimiz için bir vatan haline dönüşmesi, şehit ve gazilerimizin canları pahasına verdikleri Gaziler Günü çelenk sunum programını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşımız.
Dikkat.
Dikkat!
19 Eylül Gaziler Günü, bedeli canla ve kanla ödenmiş, bu toprakları vatan olmasında ve devletimizin bekası uğrunda canlarını adayanların gurur ve şerefle hatırlandığı ve anıldığı bir gündür. 19 Eylül, Kurtuluş Savaşı'nda Kore'de, Kıbrıs'ta savaşan muharip gaziler ile Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimi, üniter yapısı ve toprak bütünlüğü uğruna vatan hainlerine, terör örgütlerine karşı kahramanca mücadele eden asker, polis, güvenlik koruyucuları ve 15 Temmuz'da meydana gelen hain darbe girişiminde vücutlarını siper eden tüm malul gazilerin şeref günüdür. 19 Eylül Gaziler Günü, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi ünvanı ile taçlandırıldığı gündür. Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi 19 Eylül 1921 tarihinde bu emsalsiz zaferin anısına zaferin mirası Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik ünvanı ile mareşallık rütbesini tevcih etmiştir.
Üzerinde yaşadığımız toprakların bizler için vatana dönüşmesi, bayrağımızın özgürce dalgalanması, şehitlerimizin ve gazilerimizin emsalsiz fedakarlıklarının eseridir. Tarihin her döneminde hür yaşamayı, bağımsızlık ve istiklalini canı pahasına korumayı ilke edinen aziz milletimiz bu uğurda şehit ve gazi olmayı büyük bir onur ve gurur kaynağı saymıştır. Ülkemizde şehidi ve gazisi olmayan aile yok gibidir. Aziz milletimizin asırlardır Anadolu toprakları üzerinde verdiği varoluş mücadelesinin şifresi, ölürsem şehit, kalırsam gazi deyişinde saklıdır.
İnancınla hayat bulmuş. Çıktın yola haykırarak vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik. Bu yurt benim canım kanım.
Görüşürüz arkadaşlar, kolay gelsin.